Güvenlik kamerasının saniye saniye görüntülediği bu kazada üç kişi hayatını kaybetti, iki kişi yaralandı. Kaza saat on dört otuz sularında Ereğli Alaplı Karayolu'nun Göktepe mevkiinde meydana geldi. Edinilen ilk bilgilere göre Cumhur Akın yönetimindeki seksen bir K A sıfır sıfır üç plakalı araç, karşı yönden gelen Mustafa Seren yönetimindeki altmış yedi L Y yedi yüz altmış iki plakalı taş yüklü kamyonla çarpıştı. Güvenlik kamerasının saniye saniye görüntülediği bu kazada Alaplı istikametine gitmekte olan Emrah Tola yönetimindeki araç da kamyondan dökülen taş parçalarına çarparak durabildi. Meydana gelen kazada minibüs sürücüsü Cumhur Akın ile yanında bulunan eşi Semra Akın olay yerinde hayatını kaybetti. Kamyon sürücüsü Mustafa Seren ile minibüste bulunan Seher Özdemir, Esra Özdemir ve beş aylık bebek yoğun bakıma alındı. Seher ve Esra Özdemir'in yoğun bakımda tedavileri sürerken beş aylık bebeğin de yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığı açıklandı. Olay yerine gelen emniyet ve jandarma ekipleri kaza yerinde güvenlik önlemi aldı. Meydana gelen kaza nedeniyle Ereğli Alaplı Karayolu'nda bir süre trafik tek şeritten aktı. Olay yerine gelen kepçe vasıtasıyla kamyonundan düşen taş parçaları yoldan toplandı. Savcının olay yerindeki incelemesinden sonra kazada hayatını kaybeden Cumhur ve Semra Akın'ın naaşları Ereğli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Emniyet ve jandarma kazayla ilgili soruşturma başlattı.